Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime isim değildir? Yaz mevsiminin tadı derken yaz burada isimdir, mevsim ismidir. Yüreğinde acıma duygusu vardı derken acıma burada isimdir. Bir zamanlar bu köyde yaşardık derken köy burada isimdir. Sen gelmedin, ben de aramadım seni derken burada bakın gelmedin ifadesi eylemdir. Yani isim değildir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı kullanılmıştır? Topluluk adları larler, çoğul almayan ve birden fazla varlığı karşılayan isimlerdir. Benim için aile her şeyden daha önemlidir derken bakın burada aile sözcüğü larler çoğul eki almamış fakat birden fazla varlığı karşılıyor. Topluluk ismidir. Doğru seçeneğimiz de A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut isim vardır? Soyut isim beş duyu organımızla algılanamayan isimlerdir. Varlıkları bilinir fakat beş duyu organımızla algılanamazlar. Okuldan çıkınca yürümek iyi geldi bana derken soyut isim yoktur. Bu kitabı büyük bir heyecanla okuyorum dedi derken burada bakın heyecan sözcüğü varlığını biliyoruz fakat beş duyu organımızın herhangi biriyle algılayamıyoruz. Yani burada soyut isim vardır. Doğru seçeneğimiz de B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türemiş isimdir? Yani yapım eki almış isimdir. Ben bu toprağın çocuğuyum der derken toprak burada basit sözcüktür. Yapım eki almamıştır. Sevgi de saygı da karşılıklıdır derken burada sevmek eylemi gi ekiyle isim olmuş, fiilden isim yapım eki almış. Dolayısıyla burada türemiş isimdir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Soyut ad vardır. Nerede vardır? Özlem derken burada soyut ad vardır. Somut ad, somut ad da vardır. Burada bakın güvercin, kanat somut addır. Tekil ad yine aynı şekilde güvercin tekil addır. Türemiş, burada bakın korkmak, korku olmuş yani türemiş, türemiş ad da vardır. Çoğul ad yoktur. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem tekil hem de çoğul isim kullanılmıştır? Çoğul isim larler çoğul eki alan isimlerdir. Tekil isimler de almayan isimlerdir. Zeytin tarlasında vakit çok çabuk geçti derken çoğul isim yok. Bu kitabın sorularını çok beğendim derken bakın sorular çoğul isimdir. Kitap da tekil isimdir. Doğru seçeneğimiz bu nedenle B seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğul eki isme çoğul anlamı katmamıştır? Çoğul eki farklı anlamlar katar, çoğulluk anlamı katar, aile anlamı katar, benzerleri anlamı katar, abartma anlamı katar. Sorularınız bittiyse ben çıkacağım derken burada çoğul anlamı katmış. Sebzeleri mutfağa değil de balkona koyalım derken burada sebzeler çoğul anlamı katmış. Çocuk hastaydı ve ateşler içinde yanıyordu derken burada ateşler abartma anlamı katmış. Doğru seçenek bu nedenle C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim yönelme eki almıştır? Yönelme eki A E ekidir. Karabük'te derken Karabük'te bulunma eki almış. Adana'nın derken burada tamlayan eki almış. Zeynep'e derken bakın burada Zeynep'e yönelme hal eki almış. Doğru seçeneğimiz bu nedenle C seçeneği. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi hal eki almamıştır? Hal eklerini bir hatırlayalım. İ hal eki, E hal eki, D hal eki ve den hal eki vardır. Bunlar yükleme, yönelme, bulunma ve ayrılma hal ekleridir. Seçeneklere baktığımız zaman insanları derken yükleme hal eki var. Ülkemizde derken bulunma, romandan derken ayrılma, bahçeye derken yönelme hal eki var. Burada B seçeneğinde şiirde dizenin önemi derken burada tamlayan eki var, hal eki yok. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneği. Necip Fazıl'a ait bu dizelerdeki numaralanmış sözler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcük yönelme hal eki vardır. Yönelme hal eki E A ekidir. Büyütenlere derken bakın burada yönelme hal eki var. İkinci sözcük belirtme hal eki almıştır. Belirtme hal eki I, i'dir. Burada bakın dertlerimi derken belirtme hal eki almıştır. Üçüncü sözcük bulunma hal eki almıştır. Bulunma hal eki D D'dır. Gözümde derken burada bulunma hal eki almış. Dördüncü sözcük kişi eki almıştır. Kişi ekleri fiillere gelir. Burada baktığımız zaman annem derken kişi eki değil, ne eki? İyelik ekidir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir.
Cahit Sıtkı'ya ait bu dörtlükte ad durum eki almış kaç sözcük vardır? Ad durum eklerini bir hatırlayalım. İ eki bu yükleme hal eki, E eki bu yönelme hal eki, D eki bu bulunma hal eki, Den eki bu da ayrılma hal ekidir. Baktığımız zaman damlarda derken burada bulunma hal eki var. Gagalarını derken burada yükleme hal eki var. Diyardan derken burada ayrılma hal eki var. Yani toplam üç tane ad durum eki almış sözcük var. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması yoktur deniliyor sorumuzda. A seçeneğine baktığımız zaman onun aracı derken burada belirtili isim tamlaması var. C seçeneğinde evin bahçesi derken yine belirtili isim tamlaması var. D seçeneğinde çocuğun odası belirtili isim tamlaması. E seçeneğinde hastanenin yeri belirtili isim tamlaması. B seçeneğinde isim tamlaması yok. Burada yazlık ev sıfat tamlaması doğru seçenek. Bu nedenle B seçeneği.